Arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. 81. dönem özel güvenlik temel sınav soruları ve cevaplarıyla karşınızdayım. Soruları ve sunumu hazırlayan Aziz Can Denli, sunan bendeniz Cihan Başaran. Videoya geçmeden lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi bize hor görmeyin. Sizler bunları yaparsanız sınavda da eminim ki başaracaksınız. Sorularımız 3 ayrı video ile sizlerle olacak. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Birinci sorumuz alıcıya iletilmesi istenen konudur. Herhangi bir konuya, olaya ilişkin duygu ve düşüncelerimizin kodlanarak sözlü, sözsüz veya yazılı olarak alıcıya ulaşması sağlanan sembollerdir. İfadesiyle iletişimin hangi temel öğesi tanımlanmaktadır? Cevabımız B şıkkı mesaj. İkinci sorumuz bir takım bilgilerin, sembollerin bir takım hedefler tarafından üretilmesi, geniş insan topluluklarına iletilmesi ve bu insanlar tarafından yorumlanması sürecine nokta nokta adı verilir. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelir? Cevabımız A şıkkı kitle iletişimi. Aşağıdakilerden hangisi etkili iletişimin önündeki engellerden biri değildir? Cevabımız D şıkkı kararlılık. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi iletişimde alıcının taşıması gereken özelliklerden biri değildir? E şıkkı alıcı iletişime istekli olmayıp iletişime kapalı olabilir. Beşinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi dinlemenin yararlarından biri değildir? Cevabımız C şıkkı çatışmaları önlememek. Altıncı sorumuz insanlar kıyafetleri ile karşılanır, düşünceleri ile uğurlanır. Atasözünde iletişim açısından aşağıdakilerden hangisine vurgu yapılmıştır? B şıkkı giyim ve kuşamına. Yedinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi hayır diyebilmenin önündeki engellerden biri değildir? B şıkkı görevinin sınırlarını belirleme korkusu. Bir insanın kendisini karşısındakinin yerine koyarak olayları onun gözüyle bakıp onun duygu ve düşüncelerini doğru olarak anlamasına ve ona göre davranış sergilemesine iletişimde ne ad verilir? C şıkkı empati. Empati ile sempati arasındaki fark aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız B şıkkı. Empatide anlama, sempatide ise hak verme ön plandadır. Aşağıdakilerden hangisi stresin olumsuz etkilerinden biri değildir? E şıkkı bazı durumlarda kendimizi iyi hissetmemizi sağlar. 11. sorumuz aşağıdakilerden hangisi problem çözme yöntemi değildir? Kendi çözüm yöntemini öne çıkartmak. 12. sorumuz aşağıdakilerden hangisi stresi önlemek için yapılması gerekenlerden biri değildir?
C şıkkı kendini diğer insanlardan küçük görmek. Kültür merkezinde çalışmakta olan özel güvenlik görevlisi görev alanında el dedektörüyle yaptığı arama esnasında tespit ettiği suç teşkil eden eşyayı emanete alır. Aşağıdakilerden hangisi emaneti alma yetkisini kullanabilmesi için gerekli ön şarttır? B şıkkı genel kolluğa derhal bildirimde bulunması gerekir. 14. sorumuz. Mülki idare amirinin veya birlikte görev yapılan yetkili genel kolluk amirinin verdiği emirleri yerine getirmeyen belediyeye ait özel güvenlik şirketinde çalışmakta olan özel güvenlik yöneticisi ve görevlisinin bağlı oldukları kişi, kurum, kuruluş veya şirket yetkilileri kaç yıl süre ile özel güvenlik alanında görev alamazlar? C şıkkı 1 yıl. 15. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisi ile genel kolluk arasındaki ilişkiyi en iyi şekilde ifade eder? Cevabımız C şıkkı özel güvenlik görevlileri kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyetteki özel güvenlik hizmetlerini yerine getiren, genel kolluğa karşı sorumlulukları kanunun öngördüğü şekilde düzenlenmiş kişilerdir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? C şıkkı spor müsabakalarına girenlerin üst araması mülki amirinin yazılı emrine istinaden genel kolluğun gözetim ve denetiminde yapılır. 17. sorumuza geldik. Kontrol noktalarında eşyaların kontrolleri esnasında aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? E şıkkı tespit edilen suç unsurunun zilyedi şahıs gözaltına alınmalıdır. Kamu düzeninin korunması, suçların önlenmesi, özel dikkat gösterilmesi gereken belirli yerlere karşı yapılabilecek saldırıların önlenmesi ve çevre sakinlerine güven verilmesi amacıyla özel olarak belirlenmiş belirli veya sınırlı bir alanda kurulan görev yeri aşağıdakilerden hangisidir? D. Nokta. Aşağıdakilerden hangisi nokta görevlisinin görev yerinde dikkat etmesi gereken hususlardan değildir? C şıkkı görev bitiminde devir teslim yapmadan noktadan ayrılabilir. 20. sorumuz. Can ve mal güvenliğini sağlamak, suçları işlenmeden önce önlemek, işlendikten sonra müdahale etmek ve vatandaşlara yardımcı olmak üzere görev yapan özel güvenlik görevlilerinin dolaşarak görev yaptığı sınırları belirli alana ne denir? B şıkkı devriye bölgesi. Devriye görevine çıkmadan önce amirler tarafından özel güvenlik görevlilerinin görevle ilgili genel ve özel olarak bilgilendirmeleri aşağıdaki belirtilen devriye öncesi hazırlık aşamalarından hangisine girer? C şıkkı zihinsel hazırlık.
Devriye görevlileri en az kaç görevliden oluşmalıdır? 2 görevliden oluşmalıdır. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 90. maddesine göre yakalama, özel güvenlik görevlilerinin hangi görevlerine girer? Cevabımız B şıkkı adli görevler. Aşağıdakilerden hangisi sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanun kapsamında özel güvenliğin spor alanlarındaki görev ve yetkilerinden değildir? E şıkkı spor alanlarında ateşli silah taşımak. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin görev alanlarında dikkat edecekleri hususlardan değildir? D şıkkı kaçan şüpheli aracı genel kolluğa bildirmemesi. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenliğin yetkilerinden değildir? A şıkkı gözaltına alma. 27. sorumuz, kamu güvenliğine, kamu düzenine veya kişinin vücut ve hayatına yönelik olan bir tehlikenin giderilmesi için denetim altına alınması gereken veya suç işlediği yönünde hakkında kuvvetli iz, eser, emare ve delil bulunan kişinin gözaltına veya muhafaza altına alınma işleminden önce hakim kararı olmaksızın özgürlüğünün geçici olarak fiilen kısıtlanarak denetim altına alınması aşağıdakilerden hangisidir? B şıkkı yakalama. Özel güvenlik görevlileri kanunun 7. maddesinde sayılan yetkilerini nerede ve ne zaman kullanabilirler? B şıkkı görev alanında ve süresinde. Aşağıdakilerden hangisi önleme amaçlı yakalamadır? Cevabımız D şıkkı kişinin sağlığı bakımından bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama. 30. sorumuz, suç işlemeye çalışan kişiler ile suç işlemeye elverişli eşyaları bulmak amacıyla kişilerin üstünde, araçlarında veya mekanlarında yapılan araştırma ve kontrol işlemine ne denir? B şıkkı arama denir. 31. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi zor kullanma yetkisiyle ilgili olarak yanlıştır? A şıkkı cevabımız zor kullanma sırasında sopa kullanılabilir. Yani kullanamaz. 32. sorumuz, tutanağın en az kaç görevli tarafından imzalanması gerekir? Cevabımız E şıkkı 2 kişi tarafından imzalanması gerekir. Özel güvenlik görevlisi Ahmet ile Mehmet, görevli oldukları alışveriş merkezi girişinde yaptıkları kontrolde bir şahsın üzerinde taşınması yasak ve suç olan bıçak ele geçirmişlerdir. Bu suç unsuru bıçakla ilgili olarak hangi tutanağın düzenlemeleri gerekir? A şıkkı cevabımız emaneti alma tutanağı. Yakalama tutanağında mutlaka bulunması gereken hususlardan değildir.
A şıkkı cevabımız yakalananın eşkal bilgileri. Özel güvenlik görevlileri görev alanında bir suçla karşılaştığında suça el koymak, suçun devamını önlemek ile görevli ve yetkilidir. Delillerin toplanması yetkisi ve görevi aşağıdakilerden hangisine aittir? B şıkkı olay yeri inceleme ekibine. Görevli olduğu yerde özel güvenlik görevlilerine yapılan şüpheli paket veya poşet ihbarı ile ilgili yapılan işlemlerden hangisi yanlıştır? Sık sık yapıldığı için ihbar ciddiye alınmaz. Cevabımız. Özel güvenlik görevlisi Asaf, görev yaptığı Esenler Otogarı'nda X-ray cihazından geçen bir bagajda turuncu renkli bir cisim tespit etmiştir. Bu cisim aşağıdaki seçeneklerden hangisi olamaz? C şıkkı silah. Konveyör bandını geriye doğru çalıştırmak için kullanılan X-ray cihazı kontrol paneli fonksiyon tuşu aşağıdakilerden hangisidir? B şıkkı rev tuşu. 1. Işık sinyali, 2. Ses sinyali, 3. Titreşim sinyali. Yukarıdaki özelliklerden hangisi el tipi metal dedektörü ile kapı tipi metal dedektörünün ortak özelliklerindendir? Cevabımız D şıkkı 1 ve 2. Işık sinyali ve ses sinyali. Özel güvenlik görevlisi Yalçın, görev yaptığı AVM'de X-ray cihazının etrafında görev yapmaktadır ve X-ray cihazından yayılan radyasyondan dolayı tedirgin olmaktadır. Yalçın'ın radyasyona karşı sağlık güvenliğini alması için aşağıdaki cihazlardan hangisini kullanması gerekmektedir? Cevabımız A şıkkı dozimetre. 41. sorumuz. Bazı güvenlik sistem ve cihazların kullanım amaçları şu şekildedir. A. Paket veya bagaj içerisindeki kimyasalların izlerini analiz etmek. B. Araç altında bölgeye girebilecek patlayıcı madde ve diğer unsurların tespitini yapmak. C. Paket veya bagaj içerisindeki tehlikeli veya illegal unsurların tespitini sağlamak. D. Bir binanın özel birimlerine sadece yetkilendirilmiş personelin giriş yapmasını sağlamak. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinin bir kullanım amacı yukarıda yazılmamıştır? E. Yangın algılama sistemi. 42. sorumuza geldik. Verimli bir yanma reaksiyonunu gerçekleştirebilmesi için aşağıda verilen şıklardan hangisine daha çok ihtiyaç vardır? B şıkkı yeterli miktarda ortamda oksijen gazının bulunması gerekir.
Evrenimizde bulunan yanıcı maddeler aşağıdaki hangi hallerde karşımıza çıkmaktadır? C. Katı, sıvı ve gaz halde karşımıza çıkmaktadır. 44. sorumuz. Yanabilen sıvıların oluşturduğu yangın sınıfı aşağıdakilerden hangisidir? B sınıfı yangınlar. Sıvı yanıcı maddeler direkt olarak kendileri yanmaz. Çıkardıkları buharları yanar. Yukarıda verilen bilgiye göre sıvı madde yangınlarında aşağıdaki hangi söndürme yöntemi uygulanmamalıdır? A şıkkı su ile soğutma yapılmalı ve yanıcı buhar söndürülmeye ve dağıtılmaya çalışılmalıdır. Yangın söndürme cihazlarının tekrar dolum süresi aşağıdaki şıkların hangisinde doğru olarak verilmiştir? Cevabımız D şıkkı 4 yılda bir. Yanıcı gazlardan olan likit petrol gazı LPG için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Cevabımız D şıkkı. Sızıntının olduğu ortamda LPG yerde birikir ve dağılmaz ortamı havalanırken bir yandan da süpürerek gazı dağıtabiliriz. Yıldırım tehlikesinden korunmak için aşağıdaki önlemlerden hangisi alınmalıdır? C şıkkı. Bina çatısına paratoner sistemi yapılmalıdır. En temiz yangın söndürme maddesi olarak adlandırılır. Sistem odaları ve bilgisayar otomasyon odalarında yangın söndürme sistemlerinde kullanılır. Yukarıda bahsi geçen yangın söndürme maddesi aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız karbondioksit. Carson ve Stockton adlı iki kimyager tarafından geliştirilen göz yaşartıcı gaz aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız GS. Arkadaşlar sorularımızda bu bölümde sona geldik. İnşallah sizin de yer etmiştir sorularımız. Bu sınavda başarılı olacağınıza inanıyorum. Şans ve dualar sizinle olsun. Bizlere destek için lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin. Herkese teşekkürler. Herkese bol şans.